Selamlar herkese. Bu videoda e, birkaç tane yorum okumuştum. on altı on yedi rakamlı sudokuların nasıl çözüleceğine dair. E, bu videoda da bir tane on yedi rakamlı sudokunun çözümünü e, göstereceğim. Yalnız baştan şunu belirteyim. Bütün on yedi rakamlı veya on altı rakamlı sudokular aynı şekilde çözülmüyor. Ki sudokunun güzelliği zaten burada. E, hep aynı şeyi uygulamıyoruz. Yani bütün sudokular aynı zorlukta değil. Yani örneğin bu on yedi rakamlı sudokunun zorluğu başka bir on yedi rakamlı sudokunun zorluğuyla aynı değil. Bunu da belirteyim. Çözüme geçelim. Ee, şimdi şurada iki ve burada iki olduğu için şuralara iki gelmez. Yani şu iki kareden birisi iki olmalı. Burada ve burada altı var. O zaman şu karelere gelemez. Yani şu iki kareden birisi altı olmalı. Ee, üç buralara gelemez. bir bakın buralarda olduğu için bu karelere gelemez. Yani şu iki kareden birisi bir olmalı. Ve bu sefer burada bir ve buralardan birisi bir olduğu için şu üç kareden, ortadaki üç kareden birisi bir olmalı. Burada üç var. Buralara gelmez. Burada üç var. Buralara gelmez. Yani şu iki kareden birisi üç olmalı. Devamında da o zaman bu iki kareden birisi üç olur. Bakın şurada üç var. Buralara gelmez. Burada üç var. Buralara gelmez. Diğer üçümüz de bu iki kareden birisi. O yüzden şu kareye de gelmez. Yani bu iki kareden birisi üç olmalı. <clears throat> bir bakın buralara gelmez. O zaman şu iki kareden birisi. yedi buralara gelmez. üç bakın buralara gelmez. Yani şu iki kareden birisi üç. Ee, o zaman burada üç var. Buralarda üç var. Yani şuralara gelmez. Burada üç olduğu için buraya da gelmez. Demek ki bu grubun üçü buradaymış. O zaman bakın buralara bu sefer üç gelmeyecek. Burada üç olduğu için de buraya gelmez. Yani diğer üç de burada. E, bu kare üç olduğu için artık burası üç değil. Bu kare üç olmalı. Buraları zaten doldurduk. Şu karelerden birisi üç olur. İyi. Burada yedi var. Buraya gelmez. Burada yedi var. Buralara gelmez. O zaman bu grubun yedi rakamı burada olmalı. Ve artık bu grupta altının gelebildiği tek kare burası. Onu da hemen yazıyoruz. Şuralara altı gelmez.
Ee, şu grupta beş, bakın burada var. Şu karede beş olduğu için buraya gelmez. Demek ki bu kare beş olmalı. Ve artık bu grupta birin gelebildiği tek kare burası. Hemen yazdık. O zaman şu iki boş kareyi dolduralım. Eksik ne kaldı? sekiz ve dokuz kaldı. Burada sekiz olduğu için bu kareye sekiz gelmez. Demek ki dokuz olacak ve burası da sekiz olacak. Burası sekiz, burası sekiz, o zaman ortası sekiz olmalı. Ve yine şu iki karedeki sekizden dolayı bu iki kareden birisi sekiz olmalı. Şu satırı incelersek eksik rakamlar iki ve dörttür. Bakın burada iki olduğu için bu kareye gelmez. Demek ki iki burada, dört burada. Şuradan da ikiyi silebiliriz artık. Burada dört var, burada dört var, burada dört var. Buralara gelmez. O zaman dört buraya gelecek. Ve yine bu iki dörtten dolayı buralara dört gelmez. Bu kare dört olmalı. O zaman şu iki kareden birisi dört olacak. Buralara gelmez çünkü. Buralara dört gelmez. Ee, şuranın eksik rakamları bir, iki, sekiz ve dokuzdur. bir, iki, sekiz, dokuz. Şu kareye bir ve sekiz gelmez. Bu kareye iki gelmez. Buralar şimdilik böyle. Ee, beşlere baktığımız zaman bakın bu iki beşten dolayı buralara zaten gelmiyor. Buradaki beşten dolayı buraya gelmiyor. O zaman beş bu kare olmalı. Şu satırın eksik rakamları bir, iki, sekiz, dokuzdur. Bu kareye iki gelmez. O zaman bir, sekiz veya dokuz olmalı. Şu sütuna baktık. Eksik rakamlar iki, dört ve iki, dört. Ne eksik? dokuz eksik. iki, dört, dokuz. Şu kareye dört gelmeyecek. Burada dört var. iki, dört, dokuz eksik. Hmm. Burada iki olduğu için buraya gelmez. Burada iki olduğu için buraya gelmez. Demek ki bu grubun iki ve dördü bu iki kareyi kapatıyor. Tamam. O zaman şu sütuna baktık. Eksik olarak artık neler kaldı? dört yok. beş, altı ve dokuz kaldı. beş, altı, dokuz.
Ama dokuz bu üç kareden birisiydi bu grup için. iki, dört ve dokuz buraya gelmek zorunda. O zaman şu kareler dokuz olmaz. O zaman bu sütunun bu sütunda dokuz rakamı sadece bu kareye gelebiliyor ihtimal olarak. Demek ki bu kare dokuz olacak. Buralar beş, altı. iki, dört, dokuz burada. beş, altı burada. bir, üç, sekiz zaten var. Geriye ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaldı. Demek ki bu kare yedi olacak. <clears throat> Şuralara yedi gelmez. Şu sütuna bakarsak eksik rakamlar rakamlar bir, beş ve altı. Şuraya bir gelmeyecek. Tamam. Şu gruba baktık. üç, dört, üç, dört, altı. altı buraya gelmez ama şunlardan birisi altı. sekiz buraya gelmez. Burada sekiz var, buraya gelmez. O zaman burası sekiz. Yani bir ve sekiz, şu grubun bir ve sekizi buradaymış. Şöyle yazalım artık. Bu grubun bir ve sekizi burada. O zaman şu satırda eksik rakam, hatta hiç gerek yok. Burada beş olduğu için bakın buraya beş gelmez. Demek ki burası artık altı olmalı. Burası altı olduğu için de bu kare beş olacak. Şimdi şu satıra bakalım. Eksik rakamlar iki, dört, yedi ve dokuz. iki, dört, yedi, dokuz. Şimdi şu kareye dört gelmeyecek. Bu kareye iki, dört gelmeyecek. Bu kareye iki gelmeyecek. Hmm. Tamam. iki, dört, yedi, dokuz. O zaman altı böyle demiştik. Buralar doldu. Artık buralar değil. altı şu iki kareden birisi. Şimdi burada altı var. Buralara gelmez. Buralar, buralar zaten dolu. Bu iki kareden birisi altı. Devamında şu kareler altı olmayacak. Demek ki bu iki kareden birisi altı olmalı. yedi buralara gelmez. Şu sütunu incelersek eksik rakamlar iki, beş, yedi ve dokuz. Şuralar iki, beş, yedi, dokuz yazdık. Buraya beş ve yedi gelmez. Bu kare aynen öyle kal- kalacak. O zaman bu sütunda bakın iki tane iki, dokuz var. Gördüğünüz gibi. Yani iki ve dokuz bu kareleri paylaşacak. O zaman şuralardan iki ve dokuzları silmemiz gerekir. Ve artık bu sütunda bu karenin tek bir ihtimali var. yedi. Ops.
Burası yedi ise burası beş olmalı. Bu kare yedi ise bu kare dokuz olur. Şuralardan dokuzları sildik. Bu kare yedi ise bu kare yedi olamaz. O zaman dört olmalı. Burası iki olur. Buradan ikileri sildik. Bu kare artık tek ihtimalde dokuz olacak ve bu kare dört olacak. Ee, şu satıra bakalım. Eksik rakamlar bir, iki, hatta gerek yok. Burada dokuz var. O zaman bu kare dokuz olmaz. Evet. iki yazalım. Burası iki ise burası dokuzdur. Ve şu karelerden dokuzları artık siliyoruz. Ee, şurada iki tane bir sekiz var. Demek ki yani bir ve sekiz bu iki kareyi paylaşacak. O zaman şu kareye bir ve sekiz gelemez. Artık sildik. Tek bir ihtimal kaldı zaten. ikiyi yazdık ve şuradan da ikiyi sildik. Yine şu sütunda iki tane bir sekiz var. üç, dört, beş zaten dolu. Geriye ne kaldı? iki, iki, altı, yedi ve dokuz kaldı. iki, altı, yedi, dokuz yazıyoruz. Şu kareye iki gelmeyecek. yedi gelmeyecek. Bu kareye yedi gelmeyecek. Bu karede bir şey silemiyoruz. Bu kareye iki ve dokuz gelemiyor. Gerisi zaten kalıyor. Şu sütuna bakalım. Yine iki tane bir sekiz var. Eksik rakamlar üç, beş, üç, beş, altı ve dokuzdur. üç, beş, altı ve dokuz. Şu kareye üç ve dokuz gelmez. Bu kareye beş gelmeyecek. Buradan bir şey silebiliyor muyuz? Şu kareye üç de gelmiyor bu arada. iki tane altı dokuz var. Bu kareden bir şey silemiyoruz şu aşamada. Şimdi şu, o zaman bu satırda bakın iki tane altı dokuz var. bir, dört, beş, sekiz zaten vardı. Geriye ne kaldı? iki, üç ve yedi kaldı. iki, üç, yedi. Şu kareye iki, üç gelemez. Burada var çünkü. Demek ki bu kare yedi olmalı. Şuradan yedileri sildik. Bu karede iki olduğu için bu kareye de iki gelemez. Tek bir ihtimal kaldı, üç. O zaman burası da iki olmalı. E şimdi şu üç satıra bakarsak, yani bu satırın eksik rakamları artık bir, altı ve sekizdir. Şu kareye altı gelmeyecek. Bu kareler bir, altı, sekiz, bir, altı, sekiz olabilir.
Ee, <clears throat> şu sütuna baktık. iki tane bir sekiz var. Yani bir ve sekiz bu kareleri paylaşacak. O zaman burası artık sekiz olamaz. Çünkü sekiz bu iki kareden birisi. Bunu biliyoruz. Bu kare sekiz olamayacak. Şöyle silelim. O zaman bu grupta sekizin gelebileceği artık tek kare burası ve hemen yazdık. Ve burası sekiz ise artık burası sekiz olamaz. Elemeyi de yaptık. Şu satıra bakalım. Eksik rakamlar bir, yedi, sekiz ve dokuzdur. Şimdi şu kareye yedi, sekiz gelemez. Bu kareye dokuz gelemez. Bu kareye bir, sekiz gelemez. Çünkü bir ve sekiz bu iki kareden birisiydi. Yani bu sütunda artık şu iki kare haricinde hiçbir yere bir ve sekiz gelemeyecek. Şuradan bir ve sekizi eledik. Ee, başka ne diyebiliriz? Şu sütunu inceleyelim. Eksik rakamlar bir, altı, yedi ve sekizdir. bir, altı, yedi, sekiz yazıyoruz. Şuradan yedi ve sekiz eledik. Buradan bir ve sekiz eledik. Kalan rakamlar bunlar. Şu sütuna baktık. Eksik rakamlar bir, beş, altı ve dokuz. bir, beş, altı ve dokuz. Evet. Şu kareye bir gelmeyecek. Geri kalan rakamlar bu şekilde. Şura, şu satırı inceleyelim. bir, beş, altı, yedi eksik rakamlar. bir, beş, altı, yedi yazdık. Ama beş ve altı olduğu için buraya beş ve altı gelmez. Yani bir ve yedi, bir veya yedi olmalı bu karenin. Bu kare. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Hmm. Şu kareleri de dolduralım. Hatta bu kareleri doldurmadan önce bakın bir ve sekiz bu iki kareye gelecekti. Yani bir bu iki kareden birisiydi. O zaman şu kare bir olamaz. Çünkü bu kare bir ise bu kare sekiz olur. Yok, bu kare bir ise bu kare sekiz olacak. Yani buraya hiçbir şekilde bir gelemiyor. Demek ki bu kare yedi olmalı. E burası yedi ise burası dokuzdur. O zaman burası bir olur. Burası sekiz olur. yedi olur. Burası bir ise burası sekiz. Burası bir olacak. Ve zincirleme bir şekilde artık sonuç çıkıyor. Bu kare bir ise burası altıdır. Şuradan altıyı e, silelim. bir, sekiz, bir, sekiz. E, bu kare yedi ise şu kare altı olmalı. O zaman burası beş olur. Bu kare bir olur.
<clears throat> Şu karelerin tamamından bir altıyı silelim. iki, üç, beş, yedi, dokuz. Şu burada beş olduğu için bakın buradaki beşler devre dışı. O zaman üç ve dokuz artık buradaysa buradaki dokuzlar devre dışıdır. Çünkü dokuz artık bu iki kareden birisi. Bunu biliyoruz. Buradaki dokuzları sildik. O zaman bu karenin tek bir ihtimali kaldı. iki, yedi. Burası iki ise o zaman burası dört, burası iki olur. E bu grupta dokuz bu iki kareden biri ise artık buradaki dokuz devre dışı kalacak. Yani burası altı olmalı. O zaman burası da dokuz olacak. <clears throat> Başka ne söyleyebiliriz? Burada yedi var. O zaman bu kare yedi olamaz. Tek bir ihtimal var. altı. O zaman bir, sekiz, bir. Bu kare altı ise bu kare beş olmalı. O zaman bu kare altı olacak. Şuradan şu iki kareden altıları silelim. Hatta burada bir olduğu için buradan biri de silelim ve beş, dokuz, beş, dokuz olacak bu kareler. Şimdi burada beş olduğu için burası dokuz, burası beş olur. Bu kare dokuz ise o zaman burası üç, dokuz yazdık. Son iki kare kaldı. Eksik rakamlar üç ve dörttür. Burada dört olduğu için burası üç. Geriye de tek bir rakam kalıyor. dört yazdık ve bulmacayı tamamladık. Bu on yedi rakamlı bir sudoku çözümüydü. Ee, videonun pardon bulmacanın linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Başta söylediğim gibi bütün on yedi rakamlı sudokular bu şekilde e, değil, yani çok daha zorları var. Ama yine de e, bir örnek bulunsun. on yedi rakamlı bir sudokunun çözümü de yine e, bu şekilde yapmış olduk. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.